Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün elimde görmüş olduğunuz gibi yeni OPPO Reno 13 serisi bulunuyor. Peki bu telefonlar bizlere neler sunuyor? İlk bakışımızı hep beraber size yapacağım. Gelin detaylara yakından bakalım. İlk olarak tabii ki küçük kardeşten başlayalım. Yani Reno 13F modelinden bahsediyorum. Tasarımdan göz attığımızda gerçekten çok şık gözüktüğünü anlayabiliyorsunuz. Şurada bir butterfly efekt bulunuyor. Yani kelebek etkisi bulunuyor. Burada ışığa göre değişen bir efekt de bulunuyor. Hatta sizlere şöyle yaklaştırıp da göstermek istiyorum. Bakın burada ışığa karşı oynayan bir tasarım anlayışı da bulunuyor. Gerçekten bu rengiyle beraber dikkat çektiğini söyleyeyim. İki farklı renkle beraber satın alabileceksiniz bu arada. Bir tanesi benim elimde görmüş olduğunuz bu eflatun rengi, bir de grafit şeklinde rengi bulunuyor. Yani aslında siyah diyebileceğimiz bir ya da gri diyebileceğimiz bir rengi de bulunuyor. Telefon elinize aldığınızda ince ve hafif hissettiriyor. Bunu neden söylüyorum? Çünkü kalınlık noktasında en fazla 7.76 mm, ağırlık tarafında ise 192 gram ağırlığı bizlere sağlıyor ki gerçekten hafif bir telefon olduğunu anlayabiliyorsunuz. Elinizde çok fazla bir ağırlık yapmayacaktır. Ha bir de şunu da söyleyeyim, kutu içeride çok çok önemli. Çünkü segmentine göz attığımızda henüz fiyatı belli olmasa da teknik özellikleriyle segmentini net bir şekilde anlayabiliyoruz. Şu anda kutu içerisine göz attığımızda tabii ki telefonun kendisi çıkıyor, şarj aleti çıkıyor, şarj kablosu çıkıyor, sim iğnemiz çıkıyor, kılıfımız da burada çıkıyor. Yani tam kutu içeriğiyle beraber geliyor OPPO Reno 13F modeli arkadaşlar. Yani dediğim gibi hem kutu içeriği dolu bir telefon hem de tasarım anlamında güzel bir telefon olacağı benziyor. Sizler telefonu tercih edebileceksiniz. Peki gelin biraz da dayanıklılık tarafında. Telefonlardaki en önemli şeylerden bir tanesi tasarımın dayanıklılığı olmaya başladı. Burada IP69 sertifikası var. IP69 sertifikası ile beraber bu telefon neler yapabiliyor onu da söylemek istiyorum. Burada göz attığımızda suya karşı 2 metrede 30 dakika boyunca dayanabilen bir telefon. Sadece yine bunda kalmıyor. IP69'un getirdiği bir yenilik de burada tazyikli suya da dayanabiliyor. Yine sadece bunda kalmıyor. 80 derecelik sıcak su sıçramasına karşı da dayanıklı bir telefondan bahsediyorum. Yani her konuda segmentine göz aldığımızda IP69 ile beraber tasarım anlamında dikkat çekici bir telefon olmuş. Herhangi bir burkulma, bükülme falan olmuyor. Taş gibi bir telefonla beraber oluyorsunuz Reno 13F modelini satın alacağınız zaman. Peki ekran tarafında neler var? Onlardan da biraz bahsedelim. Zaten ekranda kendini çok net bir şekilde bizlere belli edebiliyor. Burada kocaman bir ekran bulunuyor. 6.67 inçlik burada ekran var. 120 Hz destekliyor. 1080'e 2400 piksel çözünürlüğü destekliyor. Yani Full HD Plus'lık bir ekran var burada. 394 ppi ile de net görüntüleri sizlere sağlayabiliyor. İsterseniz tabii ki 60 Hz ile beraber 120 Hz arasında da kullanabiliyorsunuz. Parlaklık tarafında ise normal olarak 600 nit parlaklık sağlıyor. Maksimum parlaklığına ise 1200 nit civarında ulaşıyor.
Yani dışarı çıktığınızda güneşli ortamda da görme zorluğu yaşatmayacak bir ekrandan sizlere bahsediyorum. Ekran çerçeveleri de baya baya ince. Alt tarafta ufak bir çerçeve olsa da genele göz attığımızda çok ince çerçevelerle beraber geliyor. Ekranı burada net bir şekilde görebiliyorsunuz ve parlak ekranıyla da dikkat çeken bir telefon olduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle de sizlere adettendir göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi ekran çerçeveleri bu şekilde yer alıyor. Peki gelelim performans tarafında bizlere neler sunabiliyor? Tabii ki bu ilk ön inceleme olduğu için telefonu elime aldıktan sonra biraz böyle kullanıcı deneyimlerine de önem vermek istedim. Sentetik testlerine, oyun performansına çok fazla girmek istemedim. Burada içerisinde Snapdragon ailesinden bir işlemci bulunuyor. Snapdragon 6 Gen 1 platformuna sahip buradaki telefon. Ekstra olarak da 12 GB RAM ile beraber 256 GB da depolama içerisinde yer alıyor. Grafik birimi tarafında da yine güçlü bir şekilde Adreno 710 bulunuyor. İşlemci tarafından sonra yazılım tarafında ise zaten bildiğiniz gibi Oppo'nun kendi arayüzü de var. ColorOS ile beraber geliyor. Android 15 tabanında olduğunu söylemek istiyorum. Android 15 tabanında olmuş olması gerçekten çok önemli. Yani kutudan güncel yazılımla beraber çıkıyor. ColorOS 15 ile beraber çıkmış olması da birçok özelliğe de ulaşabilir olduğunu ve sizlerin de kullanabileceğiniz anlamına geliyor arkadaşlar. Ekstra olarak da şundan bahsedeyim. Burada O Plus Connect bulunuyor. O Plus Connect ile beraber neler yapabiliyorsunuz? O Plus Connect nedir aslında onu da söyleyeyim. Burada artık Apple ekosisteminin içerisine de Oppo telefonlar dahil olmuş oluyor. Ne demek bu? Kendiniz burada veri aktarımınızı, fotoğraf aktarımınızı, video aktarımınızı vesaire Apple telefonlarla beraber çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. iOS ekosisteminde indireceğiniz bir uygulamayla beraber, yani O Plus Connect ile beraber burada veri transferini kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz ki daha öncesinde zaten Find X8 Pro incelemesinde de bundan sizlere bahsetmiştim. Çok kolay bir şekilde bütün fotoğraflarınızı, videolarınızı ve tam çözünürlük ve tam kalite haliyle aktarımını gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da Oppo telefonları bir adım öteye taşıyan noktada olduğunu düşünüyorum. Peki gelelim şu kamera tarafından konuşmaya. Arka tarafa geldiğimizde burada görmüş olduğunuz gibi 3 tane kamera bulunuyor. Bunlardan bir tanesi ana kamera, 50 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram açıklığına sahip, OIS destekliyor. İkinci kamera ise 8 megapiksel çözünürlüğünde olan f2.2 diyafram açıklığında 112 derece gösterebilen bir ultra geniş açı kamerası, ACE destekliyor. Üçüncü kamerada ise 2 megapiksellik makro kamerası yer alıyor f2.4 diyafram açıklığında. Ön tarafta da delik ekran formunda görmüş olduğunuz gibi bir kamera yer alıyor. Burada da 32 megapiksel çözünürlüğünde selfie'ler çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi ilk intiba olarak burada fotoğraf kabiliyeti olarak segmentindeki yetenekli telefonlardan bir tanesi olduğunu ben düşünüyorum. Neden yetenekli diyorum? Çünkü bunu yapay zeka ile bağdaştıracağım. Yapay zeka konusunda Oppo telefonlar ColorOS 15 ile beraber ve tabii ki Android 15 ile beraber çok güzel bir yere evrilmiş durumda. Bu neden söylüyorum? Şu yüzden söylüyorum arkadaşlar. Yapay zeka ile beraber burada canlı fotoğraflar oluşturabiliyorsunuz. Fotoğraf kalite iyileştirmesi yapabiliyorsunuz. Bulanıklık kaldırma yapabiliyorsunuz. Yansıma kaldırma yapabiliyorsunuz. Bir camın arkasından fotoğraf çektiyseniz ve eğer bir yansıma yaptıysa bunu kaldırabiliyorsunuz.
AI kaldırma yani eraser özelliğini, silgi özelliğini kullanabiliyorsunuz. Burada AI portre özellikleri var. Kendinizi kesip biçebiliyorsunuz burada portre kısmında ve ekstra olarak da reimage şeklinde de yeniden düzenle şeklinde de yeni bir görsel oluşturabiliyorsunuz. Ve son olarak da IP69 sertifikası olduğu için su altı fotoğrafçılığı da bu telefonlarla yapabiliyorsunuz. Yani dolu dolu özelliklerle beraber geliyor. Hem yapay zeka kısmında hem tasarım anlamında bu kadar dayanıklı olmasıyla ön plana çıkan modellerden birkaç tanesi olacak Reno 13 serisi arkadaşlar. Batarya konusundan bahsetmek gerekirse burada büyük bir batarya yer alıyor. 5800 mAh'lik batarya var içerisinde ve ekstra olarak da 45 Watt SuperVOOC'la beraber destekleniyor. Yani segmentinde dikkat çekici telefonlardan bir tanesi olacak OPPO Reno 13F modeli arkadaşlar. Peki gelin büyük abiden de biraz bahsetmeye. Ben gerçekten OPPO Reno 13 Pro'yu çok çok beğendim. Neden bunu söylüyorum? İlk olarak şundan bahsedeceğim. Tasarım anlamında ele oturan çok güzel cihazlardan bir tanesi olmuş. Elinizi aldığınızda net bir şekilde premium hissiyatı sizlere verebiliyor. Zaten metal kasayla beraber geliyor. Arka tarafı cam, ön tarafı da cam olarak geliyor. Satin bir dokusu var arkada ya da saten bir doku var dediğimiz gibi. O yüzden de tasarım anlamında çok ama çok naif cihazlardan bir tanesi olmuş. Ekran tarafında dört tarafında kavisli bir cam yapısı var. Bu yüzden de ekrandaki gesture hareketlerini, parmak hareketlerini çok daha rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu da premiumluğu üst seviyeye çeken bir noktası oluyor en azından benim için. Tasarım anlamında 13F modelinden daha iyi seçenekler sunduğunu ben düşünüyorum ki zaten ismi de ona göre Pro oluyor. Burada tasarım anlamında hem ince hem de hafif bir telefondan bahsediyorum. Yaklaşık olarak burada 7.55 mm inceliğinde ya da kalınlığında doğrusunu söyleyelim. Ve şöyle karşıdan baktığınızda çok ama çok ince bir cihazla beraber olduğunuzu net bir şekilde sizlere hissettirebiliyor. Ağırlık tarafında ise bizlere 195 gram ağırlığı sağlıyor. Gerçekten çok ince ve çok hafif bir telefonla beraber olurken yine sağlamlık tarafında burada IP69 sertifikasını kullanıyor. Zaten az önce anlattığım bütün her şey burada da geçerli. Bu yüzden de sağlamlık konusunda Reno 13 serisi çok güzel cihaz olduğunu ben düşünüyorum. Yine iki farklı renkle beraber satın alabiliyorsunuz. Bir tanesi grafit, bir tanesi de eflatun. İkisinin de farklı renklerinin gelmiş olması gerçekten güzel oldu. Kıyaslama açısından da şöyle yan yana baktığınızda zaten arka taraftan birbirlerine çok ama çok benzerler. Ama tasarım anlamında elinize aldığınızda premium algısı çok yüksek bir telefondan bahsediyorum Reno 13 Pro için. Bu yüzden de premium bir telefon arayanlar, hatta orta üst segmentte premium telefon arayanlar Reno 13 Pro modelini çok net bir şekilde seçeceklerini ben düşünüyorum. Peki gelin bundan sonra ekran tarafından konuşmaya. Ekran tarafı da yine Reno 13F modeli gibi güçlü seçenekler bizlere sağlayabiliyor. Burada göz attığımızda 6.83 inç boyutunda bir ekran var. Gerçekten devasa bir ekrandan bahsediyorum ve çerçeve kısmında inanılmaz az çerçeveleri bizlere sunabiliyor. Hatta şöyle sizlere göstereceğim. Çerçeveyi neredeyse göremiyorsunuz arkadaşlar. Bu neden söylüyorum? Çünkü burada 1.6 milimetrelik ekran çerçevesi bulunuyor.
Çok ama çok ince tutulmuş. Bu yüzden de ekran çerçevesi neredeyse yok ve bu da ekran gövde oranına büyük oranda etki ediyor. Yaklaşık olarak bizlere %93.8'lik bir ekran gövde oranı oluşturuyor. 6.83 inçlik ekrandan bahsederken. Tabii ki burada Full HD Plus'lık bir çözünürlüğümüz var. 1271'e 2800 piksel destekliyor. Yani aslında 1.5K'ya tekabül eden bir ekran çözünürlüğünden bahsediyorum. Çok net görüntüleri sizlere verebiliyor. Karşıdan baktığınızda o netliği çok iyi bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Reno 13 Pro modeli elinize aldığınız zaman. Ekstra olarak da tabii ki 120 Hz'le beraber geliyor. 120 Hz'ın dışında 1 milyar renk desteği bulunuyor. 450 ppi gösterebiliyor. Bir de şöyle bir şey var. HDR destekleri de tabii ki bu ekranda mevcut. Yani Amazon'da olsun, Netflix'te olsun vesaire izlediğiniz içeriklerde eğer HDR desteği varsa onu bu telefonda kullanabiliyorsunuz. Ekran konusunda da çok başarılı modellerden bir tanesi. Ekstra olarak da ki buradaki ekran 1600 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Yani güneş altına çıktığınızda 13F modelinden biraz daha parlak bir ekranla beraber olmuş oluyorsunuz. Peki gelelim şimdi biraz da işlemci kısmından konuşmaya. Kendisi Reno serisi, yani orta segment ve orta üst segmente hitap eden bir seri ve o serinin de Pro versiyonundan bahsediyorum. Güçlü bir işlemcisi olması gerekiyor ve gerçekten güçlü bir işlemci içerisinde yer alıyor. Burada MediaTek Dimensity 8350 işlemcisi var. Bu işlemciyle beraber gerçekten uzun süre boyunca performansını soluksuz bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Ekstra olarak da 12 GB RAM ve 512 GB depolama ile geliyor. 256'lık versiyonu olacak mı bilmiyorum ama benim elimdeki 512 GB depolama alana sahip olan model. Ha, unutmadan bir de şunu söyleyeyim. LPDDR5X RAM ile beraber UFS 3.1'i de destekliyor buradaki model arkadaşlar. Yani hızlı RAM'lerle hızlı depolama biçimiyle beraber oluyorsunuz. Yine aynı özellikleri tabii ki destekliyor. Yani ColorOS 15 yazılımı ile beraber Android 15 üzerinde hala hazırda geliyor. O Plus Connect uyumuyla beraber iOS cihazlarıyla uyum içerisinde de çalışan bir telefon kendisi. Kamera tarafı tabii ki Reno 13F modelinden çok daha güçlü. Neden bunu diyorum? Çünkü telefoto kamerası bu telefonda yer alıyor. Tabii ki ilk olarak ondan başlamayacağım. Ana kameradan başlayacağım. Ana kamerasına göz attığımızda 50 megapiksellik bir ana kamerası var. F1.8 diyafram açıklığında. İkinci kamerası evet telefoto kamerası. O da 50 megapiksel çözünürlüğünde f2.8 diyafram açıklığında OIS destekliyor ve 3.5x'te optik zoom'unu gerçekleştirebiliyor. Yani portre çekimlerinde ya da yakınlaştırma konusunda başarılı bir model ve portre konusunda çok iyi işler çıkarttığını ben düşünüyorum. Yani şöyle de söyleyebilirim bunu. Birkaç tane test yaptığımda Oppo Find X8 Pro'nun küçük kardeşiymiş gibi bir vibe aldım, bir hissiyat aldım. Onu da açık açık söyleyeyim sizlere. Üçüncü kameraya geldiğimizde ise 8 megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açı kamerası bulunuyor. 116 derece bizlere gösterebiliyor. Ön kamerasında ise yine arka taraftaki kameralarla eşitlenmiş bir çözünürlük var. Yani 50 megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamerada burada yer alıyor. Geniş açıyla beraber de farklı bir şekilde selfie'lerinizi çekebileceğinizi düşünüyorum. Yine burada 13F modelinde söylediğim bütün yapay zeka özellikleri de çalışıyor. Nelerdi bunlar? Tekrardan bir hatırlatayım sizlere. Burada AI canlı fotoğraflar oluşturabiliyorsunuz. Fotoğraf kalitesini iyileştirebiliyorsunuz. Bulanıklıkları kaldırabiliyorsunuz. Yansımaları kaldırabiliyorsunuz. Tabii ki silgi işlevini gösterebiliyorsunuz. AI Motion özelliği var. AI Portrait özelliği var. Reimage yani yeniden bir görüntü oluşturabiliyorsunuz ve su altı fotoğrafçılığında yine bu telefonla beraber kullanabiliyorsunuz. Şu anda havalar çok böyle sıcak değil ama yaz mevsimi geldiğinde bunu denemeyi çok fazla isterim açıkçası. Su altında da fotoğraflarımızı çekmeyi isterim. Kaliteli kamera paketiyle beraber güzel fotoğraflar ortaya çıkacağını ben düşünüyorum. Peki biraz da bataryadan konuşup sonlandıracağım videoyu. Batarya kısmına geldiğimizde Reno 13F modelinden daha başarılı seçenekler tabii ki sunabiliyor. Burada göz attığımızda batarya kapasitesi aynı olsa da, yani 5800 mAh batarya olsa da çok daha hızlı şekilde, yani 80 Watt SuperVOOC'la beraber şarj olabiliyor. 5 dakikada %17, 48 dakikada %100 doluma ulaşıyor diyor OPPO tarafı. Ben de incelemesini yaptığımda acaba bunlar gerçek mi? Testini gerçekleştireceğim ve bütün detayları sizlere aktarmış olacağım arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim, Reno 13 Pro modeline özel kendi içerisinde Oppo'nun bir modemi bulunuyor. Buradaki modemle beraber çok daha fazla bir Wi-Fi kalitesine sahip olabiliyorsunuz. Daha kaliteli çekim mesafesine sahip olabiliyorsunuz. Burada Signal Boost X1 ile beraber daha iyi Wi-Fi kalitesi sizlere bekliyor olacak arkadaşlar. Yani ağ bağlantı konusunda iki telefonda 5G'yi desteklerken iki telefondan da Pro versiyonunda böyle X1 modemi de bulunuyor. Aklınızın köşesinde bulunsun. Bakalım çıktığı zaman fiyatlar neler olacak? Şu an henüz bilmiyorum. Çıktığı zaman, video yayınlandığı zaman da fiyat bilgisi varsa elimde onu da sizlerle paylaşmış olacağım. Sizler de OPPO Reno 13 serisi hakkındaki görüşlerinizi lütfen bize paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.